Öncelikle depremin beşinci gününde Çayıralan Belediye'mizden herkese merhaba. Başımız sağ olsun. İlçemizde hakikaten üzücü, tüm Türkiye'de üzücü ama e, kendi içinde de olunca biraz daha üst noktalara şey yapıyor. Tarık Korucu'nun eşi Kadriye Korucu, kızı Eylül Korucu ve kaynanası Zehra Dikkatli cenazemiz var. Yani sıkıntılıyız. Ne denir fazla bir şey bilmiyorum. Başkanım öncelikle geçmiş olsun. Kolay gelsin diyeceğim.
Allah razı olsun kardeşim. Öncelikle e, Türk milletine geçmiş olsun, milletimize geçmiş olsun. Şu anda biz e, küçük kıyameti yaşıyoruz desek de yerinde bir sözcüktür. Memleket olarak, ülke olarak küçük kıyameti resmen yaşadık. Kaybımız çok çok büyük. Allah ölenlerimize rahmet eylesin. E, artık onlar da Allah katında şehidimizdir yani. Yaralılarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Devlet olarak, millet olarak bunu aşağıya doğru indirirsek Çayıralan Belediyesi olarak bütün deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yanındayız. İlçe olarak ben özellikle buradan Çayıralan halkına, köylerimiz de dahil tüm halkımıza binlerce teşekkür etsem azdır yani. Neden? Beş gündür Çayıralan Belediyesi doldu taştı. Yani araç araç yetişe, yetiştiremiyoruz. Küçük araçları saymıyorum. on üç tane tır dolu dolu tır gönderdik. Bütün deprem bölgelerine gönderdik. Özellikle Sayın Valimiz şeyde, Yozgat Valimiz Hatay Hassa ilçesinden sorumlu. İlk günü itibariyle valimiz orada, ilk günü itibariyle de, ilk günün ilk saatleri itibariyle de Çayıralan Belediyesi harfiyat kamyonu ve kepçemizi de oraya ulaştırdık. Yani beş gündür aracımız orada çalışıyor ve beş gün içerisinde de başta Hassa olmak üzere, Hassa ilçesi olmak üzere Çayıralan halkının yapmış olduğu yardımları e, deprem bölgesine elimizden geldiği kadar ulaştırıyoruz.
Zaten valimiz herhalde Hatsa ilçesinde değil mi?
Evet, evet, valimiz şu anda orada görevli. Zaten tertipli, koordineli bir şekilde yapıyoruz bunu. Sayın Valimizle sık sık da telefonla görüşüyoruz. Diyor ki işte başkanım acil sobaya ihtiyaç var diyor. Misal acil oduna ihtiyaç var. Dün bu bunu yaşadık. Ya ilçe merkezinde ne kadar soba varsa topladık. Yani adam kendi kullandığı sobayı getirdi. Baktık yetmedi. Belediye olarak gittik. Kayseri'den bir fabrikadan altmış yetmiş tane sobayı da satın aldık. Ee, tabii tabii soba borularıyla birlikte e, bir kamyon dolusu sobayı da Hassa'ya ulaştırdık.
Gücünüzün yettiğince.
iki üç tır sadece odun gönderdik.
Zaten
Yiyecek, gıda maddesi, özellikle su had safhada gönderdik. Şu anda halkımız duyarlı, ilçemiz, köylerimizdeki vatandaşlarımız çok duyarlı. Hala şu yardımı yapmak istiyorum diyor ama demin bahsettiğim gibi valimizde ve diğer illerle de irtibat halindeyiz. Şu anda oralar doldu taştı. Had safhada bir yığılma var, birikme var. Bu şekilde e, yardım yapmak isteyen vatandaşlarımız biraz beklemede kalsın. E, önümüzdeki süreç içerisinde bir ihtiyaç olursa zaten e, anons ederiz, duyururuz. Bu malzemeleri de tekrar isteyebiliriz. Bunun yanında ayrıca depremde mağdur olan, evi barkı yıkılan e, vatandaşlarımız da işte deprem bölgesi olmayan Çayırlan, Yozgat gibi yerlere yerleştirilmesi yapılıyor. Sayın Kaymakamımızla dün bunun e, koordinesini sağladık. Özellikle yurtlarımız, belediyemizde aşağıdaki vakıf binamız boş. E, bu gibi boş olan yerlere de depremden zarar gören aileleri buraya getiriyoruz. Şu anda on beş, on beş kişi geldi. Bu devam edecek. E, altmış kişi olarak belirlemiş Sayın Valim bizim buraya. E, bunlar geldikten sonra da bunların bütün iaşesi e, kaymakamlığımız ve belediyemiz tarafından karşılaş-, e, karşılanacaktır yani. E, Allah beterinden korusun ama çok büyük bir e, sıkıntının içerisindeyiz şu anda. Sıkıntıya en büyük desteği veren e, halkımıza binlerce teşekkür ediyorum ben.
evet.
Allah bir daha göstermesin.
Amin, amin inşallah.
Şu an e, Yusuf abi ve Mehmet orada. Bir olumsuzluk var mıymış başkanım? İstişare yapıyorsunuzdur. Telefonla görüşüyorsunuzdur.
Tabii tabii. Şu anda iki görevlimiz orada. E, devamlı irtibat halindeyiz. E, had safhada bir cenaze birikimi var. Arkadaşlar e, vakit buldukça göçükte çalıştıktan sonra mezar kazım işleri falan da yapıyorlar. E, hatta bu hafta sonunda arkadaşları değiştirmeyi de düşünüyoruz yani. Bayağı yoğun çalışıyor onlar da.
Evet. Siz daha iyi bilirsiniz gerçi ama başkanım, yani sosyal ve medyada ve televizyonda, yani iletişimde yirmi bin otuz bin arası diyorlar ama yani benim nazarımda bilmiyorum, milyon olacak yani kayıplarla beraber.
Ya şimdi e, matematik bilen insan yıkılan bina sayısı falan veriliyor. Binaların işte apartmandır, on katlıdır. Her kat dört daire. dört daire dört çarpı on, kırk daire eder. Her birinde üçer kişi, beşer kişi olsa sayı çok çok e, yükselir ama tabii bunun resmi açıklaması devletimizin görevlerine düşer.
Yüksek olur. Evet.
Biz burada böyle bir açıklama yapmaya ya da tahminde bulunmaya kalksak o da yanlış değerlendirilir.
Yorum yapamayız.
Onun için e, resmi açıklama yapacaklar e, şahıslardan bunları duymamız daha uygun olur yani.
Evet. Bir de ben e, sosyal medyada ÇAYIRALAN sevenlerde Ozan Laleci'nin eşi vefat etti diye bir şey, şey yaptık ama burada Tuncay abimle iletişime girdi Curalı'yla. Şu anda öyle bir şey yok. Yani kesin tanı diye değil.
Şu anda dediğiniz gibi bize intikal eden bir şey yok. Yalnız iyi güzel de hatırlattın. İlçe olarak üç kaybımız var bizim. Korucu ailesinden ve Dikkatli ailesinden. Onlara da e, sizin aracılığınızla başsağlığı diliyorum. Biraz önce de cenaze defin işleminde bulunduk. İlçemizden de üç kaybımız var yani. Evet.
Şu anda şeye gelen bunlar.
Evet.
Peki e, şu anda odun diyorlar misal başkanım, kömür diyorlar ama ilk odunu kömür gönderen de, yani kömür demeyelim de odunu gönderen de bizim belediye herhalde.
Aynen aynen aynen.
Yani
Dediğim gibi hani koordineyi biz güzel sağladık. Sayın Valimiz, Yozgat Valisi Hatay Hassa ilçesinde dediğim gibi depremin ilk gününden beri oradadır. İhtiyaç neyse o. Bana dedi ki işte birkaç gün önce başkanım acil bize odun yetiştir, soba yetiştir. Ee, dediğiniz gibi dediğinize sonuna kadar katılıyorum. Ee, hani bu bir yarış değil aslında, yardımda da yardımda da yarış yapılması lazım.
o yarışta o
Dinimiz de bunu emreder yani.
evet.
Bu yarışa da girdik yani biz.
O şeyde sizin gö-
Dediğine sonuna kadar katılıyorum. İlk odun ve e, sobayı da ulaştıran biz olduk yani. Evet.
Allah razı olsun başkanım.
Evet.
Yalnız o yorumun şeyinizin altında, gönderinizin altında yani Facebook'ta e, Yahya Saraylı bir arkadaşımız Emre Atakan, Yahya Saray'dan biz olabildiğince yardımcı oluruz demiş.
Evet. Hı hı.
Osman abim altına sizi gö- yazmış.
Hı hı.
Yani başkanımızla irtibata geçersiniz. Böyle bir şey oldu mu başkanım?
Bundan üç gün önceydi. Yahya Sarayı'ndan birkaç arkadaş beni aradı. Üç kamyon doldurduk dediler. Ben de dedim ki getirin belediyeye. Bilgilerinizi alalım, valimize verelim, bildirelim. Sizi de hemen yola çıkaralım dedim ama isimlerini vermek istemiyorum arkadaşlarım. Maalesef gelmediler. Neden gelmediklerini de bilmiyorum. Ama odunu falan doldurduklarını da biliyorum yani.
Evci'den bu sırada odun geldi herhalde.
Efendim?
Evci'den, evci.
Ha, evcilerden gelmedi. Evcilere biz kendi araçlarımızı gönderdik. Bizzat vatandaşlar kapı kapı, ev ev orada odunları topladık. Evet, evet.
Olabildiğince diyoruz.
Sağ olsun bu arada da tabii evciler halkımıza da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Herkes elinden geleni yaptı ama evciler biraz daha farklı davrandı. Yaktığı, yakacağı yani bu kışın kullanacağı odunu dahi e, getirip bize teslim ettiler yani.
Evet, şu anda akaryakıt diyorlar başkanım. Yani sosyal medyadan duyduğumuz kadarıyla.
Evet.
Boğazlayan bir çalışma başlatmış. Ee,
Şimdi o çalışmalar şöyle, ihtiyaca binaen yapılması gerekiyor. Yani her birimiz kafamızdan mesela ben akaryakıt derim, siz su dersiniz veya başkası gıda maddesi der.
ekmek.
Ama demin dediğim gibi Sayın Valimiz deprem bölgesinde ilk gün itibariyle görevlidir. Bizzat kendisi alanda olduğundan dolayı ihtiyacın ne olduğunu kendisi biliyor.
Evet. Ekmek bayağı gönderdiniz ama başkanım.
Tabii tabii on bin civarında ekmek gönderdik biz buradan. Ee, su, had safhada su gönderiyoruz. Kadın hijyen maddeleri gönderiyoruz. Ee, ne bileyim yani ihtiyaç neyse onu gönderiyoruz.
Bugün sabah sosyal medyada şey vardı. Giden kamyonların işte Erzakları götürdükleri yardım malzemeleri kenarlara boşalttıkları falan. Bizde kesinlikle öyle bir şey yok değil mi başkanım?
Hayır. Bizde, bizde öyle bir şey olmaz, olmuyor da. Dediğim gibi koordineli çalışıyoruz. Biz buradan gönderdiğimiz aracın plakalarına kadar, şoförlerimizin isimlerine ve telefonlarına kadar AFAD yetkililerine kaymakamlık vasıtasıyla biliyor, veriyoruz. Şoförlerimizi yolda arıyorlar. İçerisinde yükün ne olduğunu soruyorlar. Teslim edildikten sonra bilgi alıyorlar. Tekrar bilgi alıyorlar. Yani ayrıca valimize de biz bildiriyoruz. Şu işte mesela bir kamyon dolusu soba odun ya da su gıda maddesi anlamında bilgi veriyoruz. Gönderdiğimiz aracın başka yere gitmesi mümkün değil.
Evet.
Doğrudan hedef nereyse oraya gidiyor yani.
on üç kamyon, büyük kamyon gönderdik.
Aynen aynen. Küçük kamyonlar da var. E, vatandaş sağ olsun kendiliğinden geliyor. İşte biraz sizden biraz önceydi. Kola çalışanları Mustafa Kurt'un dün kendisi firması adına gönderdi ama ayrıca oradaki arkadaşlar da bir Isuzu dolusu malzeme hazırlamışlar. Onlar da gönderiyor şu anda.
Zaten ilk günde odunla beraber Mustafa abim aracını tahsis etmişti.
Aynen aynen gönderdiler, gönderdiler. İstisnasız Çayıralan halkı bu konuda çok duyarlı. Hepsine şahsınızda ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Evet.
Yani diyecek fazla bir şey de yok başkanım.
Evet.
Allah beterinden saklasın.
Amin, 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 amin.
Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın.
Evet, amin, amin kardeşim.
Başka bir şey diyeceğimiz de yok.
Evet.
Kameraman e, Erdem de ama İlayda'ya rica ettik. Bu ikinci çekimimiz. Birinciyi beceremedik. Diyecek fazla da bir şeyimiz yok. Belediyeden böyle. Allah yar ve yardımcımız olsun.